Ben Eczacı Şebnem Binici, otuz beş yıllık üyeyim, Yüksek Divan üyesiyim Büyük Kulübün. Erkan Bey'in e, bu akşamki eczacı ve e, doktor toplantısına geldim ve e, programını dinledim. Anlattıkları çok güzel ve tatmin edici şeyler, bütün üyelerin arzu ettiği istekler. Hepimiz bunların olmasını istiyoruz, gerçekleşmesi umuduyla. Yüksek Divan üyesi bir üye olarak Büyük Kulüp'ten beklediğim her üyeye eşit davranılması. Ee, bazı durumlarda bunu görmedik, yaşamıyoruz. Başta olan insanların sadece kendi kulüpleriymiş gibi davranmaları çok hoş olmuyor. Bu e, sadece benim değil, duyup dile getirdiğim, şu anda dile getirdiğim e, bir konudur. Ee, Erkan Bey'in fikirleri çok güzeldi, olumluydu. Gerçekten yapılırsa harika bir başkan olur.